Selam dostlar. Evimizin tadilatı bitti. Artık son işlerimizi de yaptık. Ufak tefek detaylar kaldı. Onları da hallettikten sonra bu süreçte bize çok yardımcı olan, destek olan Sevim ve Mensure'yi yolcu ediyoruz. Aynı zamanda da Sevim'in de İstanbul'dan Kuşadası'na yerleşen arkadaşlarımız Sayın Ercan Bey, değerli eşi Burcu Hanım. Tabii dün akşam bize çok güzel bir konser verdi böyle. Çok güzel eğlendik. Çok duygusal bir akşamdı. Çok teşekkür ederim.
Evet, çok güzel.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ay çok, değil mi?
Mükemmel, muhteşem.
Çok güzel eğlendik. Bir de burada kaçamak bir kızımız var. <laughs> Neyse. Utanıyor kameralardan. Bir kamera fobisi var. YouTube'da milyonlar onu izliyor şu an. <laughs> Neyse. Benim böyle tabii YouTube kanalım olduğunu sonradan öğrendi. Bunları da çekerken kendisine ona gel kız korkma. <laughs> Neyse. İyi tamam. Bu arada size evi göstereyim. Evimizin eski halini gördüğünüz gibi çok berbat bir haldeydi. Bina eski olabilir. Fakat bina sağlam bir bina. Depremden çıktı. Bunlara baktık. Uzun yıllardır zaten biz bu apartmanda oturuyorduk. Karşı dairede oturuyorduk. Sonra burası boşaldı. 8 yıldır boştu. Burayı satın aldık. Ve bu süreçte şöyle bir şeyler yaptık. Herkes toparlanıyor. Şimdi çat kapı bakalım. Ne yapıyorlar? Valizleri hazırlamışlar. Bu da mutfağımızın son hali. Herkes kamerayı görünce kaçıyor. Tabii eksikler var. Buraya perdeler gelecek vesaire. Meral Hanım. Meral Hanım da hazırlanıyor. Bu da banyomuzun son hali. Antremizi böyle bir şey yaptık. Kapılar değişti. Bu da Efekan'ın odası. Bu da bendeniz. Ve her şey hazırlanıyor. Burada diğer evde burada bir kilerimiz vardı. O kilerimiz gitti. Böyle bir küçük tuvaletimiz var. Sevim Hanımcığım da sağ olsun. Can siperhane bir şekilde <laughs> Değerli baldızım. <laughs>
Efendim buyurun.
Evet, çok teşekkür ediyorum sana.
Bir şey değil canım, ne demek, ne demek, sizden de güle güle sağlıkla, huzurla oturun evinizde.
Allah bin kere razı olsun. Evet, çok çok zorlandık, çok yorulduk, değil mi?
Evet, yorulduk.
Değil mi? Bayağı.
Ama güzel yorgunluklar.
Bir İstanbul'a işte iş seyahat için gitmiştim. Dönüşte aldım. Geldim, beraber geldik. Ondan sonra kaç gün?
Bizi temizliğe aldı geldi.
8 gün evden çıkmadılar. <laughs> 8 gün.
Yalnız bizi eve mahkum etti.
Yok kardeşim, öyle karın tokluğuna başka nasıl çalışacağız? <laughs>
Neyse ki biz vardık. <laughs> Kaçtık. Sonra Kuşadası'na kaçtık.
Evet, Kuşadası'na gittik.
Efendim canım.
Nasıl kaçıyor bak cimcime. <laughs> Evet. Bir telaş.
Onları bugüne saklamıştım hepsini
Eşyalarımızı da hazırladılar.
Kim saklamış?
Bu da yolluklar. Meral Hanımcığım.
Efendim?
Sevim Hanım ve Mensur Hanım hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onlar benim canlarım, ciğerlerim, daha ne diyeyim onlara. Onlar benim ellerim, ayaklarım.
Ya çok yordun ama onları.
Vallahi Allah'ım çok yorulduklar, çok.
Yalnız bir şey itiraf edeyim. Sevim olmasaydı hakikaten yok.
Sevimle Mensure.
Mensure ve Sevim olmasaydı toparlayamadık abi.
Evet, çok zorlanacak.
Çok zorlanırdık. Bir de her şey karar veriyorsun. Ondan sonra neyi nereye koyalım, nasıl yapalım, nereden başlayalım? Çatara patara sabahın 8'inde Mensure bizim başımıza dikiliyordu. Bu kız gene kaçıyor. <laughs> Yakaladık. <laughs> Neyse. Ama çok şeydi. Mesela ilk geldik. Burası tamamen inşaat. Bir ustamız vardı. İşte duvarların her şeyi yıktı, yaptı. Onunla bir uğraşıyorsun. Ustalarla uğraşmak da çok zor.
Çok zor abi. Bazıları hiç anlayışlı değil ya.
Hı hı. Ve evimizin yıldızı Mensure İlhan.
Telefonum var canım. İşte.
Alkışlar. <laughs> Evet, Mensure'cim sağ olsun.
Canım benim.
Hepimizi gaza getiren hadi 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 hadi.
Haydi haydi.
Davay davay davay.
Davay davay davay.
<laughs> Bistro davay diye diye.
Bistra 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 bistra.
Vallahi bizi gaza getirip he Mensure'cim. Buradan da Murat abime çok selamlar.
Evet,
Murat
Sevgiler her daim baş tacısınız. Alanya olsun, Özbekistan olsun, İstanbul olsun. Her yerde her daim bekliyoruz sizleri. Hepinizi bekliyoruz. Seve seve baş tacısınız.
Mensure, bu evi temizliğini yaparken en çok ne de zorlandın?
Aslında hiçbir şeye zorlanmadım çünkü sevgiyle yaptığımız için ve sevdiğimiz insanlarla beraber olunca hiçbir şey yok.
Değil mi? Dostlarımızla beraber.
Dostlarla beraber her daim hep birlikte.
Değil mi? Çatara patara kavga dövüş olmadan <laughs> herkes severek
Aynen, aynen.
Dostları rahatsız ederek ama
yaptı. Ay evet ya, dur dur bu arada <laughs> evet üst kat.
Evet, bu arada Kattaki bir komşumuz.
Son
İsim vermiyoruz ama
vermeye gerek yok. Seyrediyorsa görecek zaten.
Bülent Bey birazcık bizi üzdü ama ne yapalım?
Son şeyde. Ya saat daha yani çok geç vakit de değildi.
Değildi.
Değil mi?
Gerçekten değildi.
Şu kornişte delmek için abi.
Hatta saate baktık 19.43'tü.
<laughs> Hayır.
Hatırlıyorum.
19.13'tü.
Pardon, 19.13'tü. Aynen öyle.
19.13.
Evet, evet.
Ondan sonra ya komşuluk hatırı var. Besbelli yani, değil mi?
Aynen.
Bunca zaman şu korniş için bir delik deldim. Don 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 yukarı vuruverince ondan sonra ben de gittim ona dedim ki ya abi dedim ya bir yapmam lazım yani, bu perdeler yıkandı tam asılacak korniş işi, inşaat işi yarım kalmaz.
Olur mu öyle? Evet, tabii.
Hallettik sonunda. Bir onun dışında hiçbir şey komşularım olmadı.
Allah'a çok şükürler olsun. Hiçbir sıkıntımız olmadı. Çok güzel, güle güle, mutlu, huzurlu, sağlıklı oturmayı Rabbim nasip etsin.
Allah senden razı olsun Mensure'cim.
Hepimizden inşallah canım benim. Hep sizlerle.
Ve başrolde tekrardan senin bana.
Evet. Evet.
Neden?
Vallahi senin gazınla haldır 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 haldır. Hadi kalk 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 kalk. Aa, bu arada da tabii hiçbir gün sabah kahvaltımızı ihmal etmedi. O güzel kahvaltı sofralarıyla Sevimcim sağ olsun.
Ne demek istiyorsun?
Meşhur sofralarıyla. Ha?
Evet.
<laughs> Şimdi
Yemekleriyle.
Sofralarıyla bizi şenlendiren.
çantanı sevsinler. Kız bu ne?
Ay.
Ay süslünün çantasına bakar mısın?
Ama rengimizi tam yapalım.
Bak bak bak.
Evet. Reklamımızı da yapabiliyoruz.
Evet.
Evet, isteyene göndeririz kargodan.
Nereden?
Neydi ismi?
Müjde.
Müjde.com.
<laughs> Evet. Ne yaptık abi? Söyle bakalım.
Güzel kızımızla konuşuyorum.
Evet. Bu kızı keseceğim buradan böyle.
Beni kessin diyor.
Ha blurlayayım ben seni. Tamam blurlayayım, görünmesin, tamam mı?
Burada ya.
Tamam. <laughs> Ercan abim de sağ olsun İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyordu. Orada emekli oldu. İstanbul'dan kurtulmak için kaçtı.
Evet, kaçtım geldim buraya Kuşadası.
Kuşadası'na geldi. Nasıl aldın bu kararı abi?
Abi radikal bir karar oldu. Bir anda oldu.
Vallahi.
Dedik gidiyoruz dedik. Her şeyi topladık, tattık. Çantamızı sırtımıza koyduk geldik buraya.
Tası tara. Çok güzel.
Çok da mutluyuz.
Çok kalabalık değil mi İstanbul?
Abi çok kalabalık. Nefes alınmıyor. Haddinden fazla kalabalık oldu. Yani yaşanacak gibi değil, bilmiyorum. Allah sabır versin oradakilere.
En çok mesela özlediğin bir şey var mı İstanbul'da?
İstanbul'da mı? Yani yaşadığım yerle o ikisinin arasındaki en çok özlediğim yer, ya bulamadığım daha doğrusu. Ben biraz yemek yemeye düşkün olduğum için lezzetleri işte bulamıyorum o İstanbul'daki lezzetleri.
Hı
Yani bazen hazıra konuyorduk işte orada Şimdi kendimiz yapıyoruz.
hı E tabii canım, doğma büyüme İstanbul'usun yani, kaç 40 yılın ardından mı terk ettiniz de?
<laughs> Evet evet, 40.
Ya 40 yılın sonundan bir şehri terk etmek çok kötü yani, çok zorlar yani, kötü demeyeyim de çok zorlar insanı.
Bu öyle oluyor.
Ama insanoğlunun bir böyle bir geçiş sürecinde zaten evrimde de öyledir yani, insan evrimini en kolay tamamlayan varlık olduğu için bu seviyeye gelmiş bir varlık diye.
Evet. Ya işte zorlayan bir kısmı ailemiz hep orada.
Değil mi?
Bütün kardeşlerim, babam falan hep İstanbul'da.
Özlem var. Sevimcim de koşa koşa hemen geldi senin yanına.
İşte yaklaşık 7-8 aydır görmüyordum.
<laughs> Ablacığım.
Senin vesilenle geldi ya sağ olsun. Biz de geldik, evi gördük. İlk misafiri olduk.
Evet, evimizin ilk misafiri, ilk.
Gece kaldık. E, çok mutlu olduk.
<laughs> Aynen.
Teşekkür ederiz her şey için.
Sağ olun.
Çok da güzel olmuş ev.
Ayağınıza sağlık.
Vallahi ben çok beğendim.
Aynen. Aynen.
Yani bu kadar olur diye düşünüyorum.
Yengemiz de Burcu Hanım. Dün akşam hepimizi ağlattı güzel türküleriyle.
Ben hem ağladım hem ağlattım. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. İster ölüm olsun ister ayrılık. Oy gelin gelin, sevdalı gelin.
Değil mi? <laughs> Çok güzeldi ama harika. Bir bak, işin aslı söyleme ablam. Ben bu kadar böyle bir performans beklemiyordum. Hani böyle çalıyor derler ya, tıngır tıngır, he, öyle bir şey çıkacak.
Tıngır mıngır.
Abi bir baktık resmen bir ses sanatçısı çıktı yani. <laughs> Kaç yaşından beri yapıyorsun?
İlkokul 4'ten 5'te çalıyorum.
4. sınıf. 9-10 yaşından beri maşallah, ama çok güzeldi ya vallahi.
Aynen. İçten geliyor.
Ve hele ilk böyle tele buldun ya sazın, böyle bir başlangıç vardı. Anam hepimizi tüyle diken diken oldu. Hepimiz böyle birbirimize baktık.
Öyle.
Dedik Allah'ım yani böyle bir şey beklemedik.
Ay.
Kayınbabam da çok duygulandı.
Aa, ben onu çok severim.
Değil mi?
O mükemmel de duygu yoğunluğun çoğu da ondan gelsin.
Ondan geldi.
Öyle oluyor bazı şey.
Evet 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 evet.
Çok güzel.
Yani çok
Çok güzeldi.
Harika bir anı kaldı.
evet evet.
Ama bak tekrarlayacağız.
Evet evet.
Muhakkak.
Muhakkak abi ya çok uzak
Değil mi?
O aynen.
değiliz birbirimize. <laughs>
Cem Kırkpınar Türkiye evinde. <laughs> Evet.
Kesinlikle.
Ya Cem de çok özeniyordu böyle. Instagram'da görmüş işte bu şark odası şeyini.
Bayıldım ya.
Çok güzel yapmış değil mi? <laughs>
Ne yapmışlar.
Evet evet.
Evet.
Belki de işte onların hepsi bir
Onun havası, ambiyans.
Evet evet. O
şey oldu böyle.
Tam böyle moda soktu hepimizi.
bence de oranın enerjisi bizi soktu o şeyin
<laughs>
Evet evet.
içine.
Güzel.
Hepsi birlikte çok bambaşka bir şey oldu. E tabii başta çiğ köfte yoruldu falan bir anda böyle bir sıra gecesi.
Evet. Olayın
Oluşuverdi.
Evet. <laughs> Güzeldi. Tek ayağınıza sağlık.
Çok iyiydi.
Ağzınıza sağlık. Yüreğinize sağlık.
Her şeyi teşekkür ediyorum ben de.
Aynen. Şeref verdiniz.
Aynı şekilde Kuşadası'na bekliyoruz.
Onur verdiniz.
Bekliyoruz, evet.
Geleceğiz.
Yani bir de orada yayın yaparsınız.
Bahçemizde. <laughs>
Yaparız. Yaparız.
Ateş kuyumuz,
Yaşadığınız yerde.
<laughs> Ateş kuyumuz değil mi?
çiçekler.
Evet.
Evet. Bizim içeridekilere bakalım nasıl neler yap. Aa, bu kız süslenmiş. Bak. <laughs> Ne yapıyorlar bakalım? Kızlar hazır mısınız?
Hazırım. Şu altında.
Altınları. Altınları ne yapacaksın?
Şey. Meral'e buraya koyuyoruz.
Canım. Bakayım.
Ne koyuyorlar?
Bu kızlar ev hediyesi altın almışlar.
Bak şimdi.
İki tane.
Kız ne yaptınız? Bir o mu eksikti? <laughs>
Bu olmadı. Benim mi gözüm geçmiyor?
Ya bakar mısın Kadir?
Ay canım benim elime battı. Al canım benim. Hadi bakalım.
Bakar mısın ya? Ay aşklarım benim ya.
Kız neyse ağlatacağım beni vallahi ya.
Allah Allah.
<laughs>
Allah Allah. Neden ağlatalım?
Vallahi bak.
Biz insanlarla beraber olduktan sonra bugünleri bize yaşattığınız için biz teşekkür ederiz.
Asıl biz teşekkür ederiz. Öpüyorum.
Canım benim, olur mu öyle?
Öpüyorum. Murat abime çok selamlar. Çok sağ ol.
Aleykümselam. Geleceğiz daha, geleceğiz daha. Ne zannettiniz? Hızır abicimi, Sevimimi, Murat abicimi toplayıp toplayıp geleceğiz.
Evet. Aynen öyle. Evet. Böyle duygusal bitirelim. Evimiz bitti. Yuva yapan Allah yardım eder derler. Darısı olmayanların başına sağlıcakla kalın. <laughs> Hadi el sallıyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.